Bugün sizlerle birlikte Soccer Champions oynayacağız. Celta de Vigo'yla yeni 3 part 3 ile devam ediyoruz. Takımımız. Şöyle Larsen'i koyalım. Messi, Beltran onlar dursun. Sıradaki maçımıza geçelim. Şimdi La Liga'da Girona ile oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak. Ve ataktayız. Jorgen Larsen. Larsen, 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 Larsen. 1-0 önde Celta de Vigo. Girona ilk atağını kaçırıyor. Ve Girona yine atakta. Ivan Villar Girona'ya geçit vermiyor adeta. Lionel Messi sarı kart gördü. Şöyle bakalım tekrar oyuncularımıza. Aido'yu koyalım Starfield'ın yerine. Tamam, devam. Ve ilk yarı 1-0 bitiyor mu derken? Yoksa Girona gol mü atacak? Boş kale Joselu. Girona 1-1'e getiriyor. 45+2'de Joselu'nun attığı golle Girona 1-1. Ve kaleci Ivan Villar Girona'daki şuta geçit vermedi yerine. Şimdi bakalım atak kimden gelecek? 1-1. Bir değişiklik yapalım hemen. Douvikas'ın yerine biraz şöyle değiştirelim. Daha çok yok. Değişiklik hakkımız. Neyse, sıkıntı yok. 1-1. Hayır, bunu almamız lazım. Hayır. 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 Olmadı bu. Olmadı bu. Aramızdaki fark Real'le bayağı bir açıldı. Ve Real Sociedad bir puan var aramızda. Her an yakalayabilir. Joseph Aido 5 sarı kart görmüş. Üf, ne 5 sarısı ya. Neyse, Osasuna'yla devam edelim. Başlayalım. Evet, bakalım atak kimden gelecek?
İki tarafta atak bekliyor şu an. Derken kim atak geliyor? Ve ilk yarı ataksız mı geçiyor derken Celta de Vigo atak yaptı. Perez, Carlos Perez. Perez. İki direğe çarptı, gol olmadı Perez. Yok artık. Hakem inanamıyor, oyuncular inanamıyor, kaleci inanamıyor, teknik direktörleri inanamıyor. O nasıl kaçtı? Derken Unai Nunez, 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 Nunez vurdu, gol. Nunez. Ve ilk yarı 1-0 Celta de Vigo'nun Unai Nunez'in golüyle tamamlanıyor. Şimdi atak kimden gelecek? Osasuna'dan ilk atak. Osasuna'dan ilk atak. Bakalım Celta de Vigo dur diyebilecek mi? Ve direkt seken top Chimi Avila tamamlıyor. 1-1'e getirdi Osasuna. Celta de Vigo'nun bunu kazanması lazım. Hemen şu değişikliklerimizi yapalım hemen acil acil acil. Şöyle. Hadi. Hadi. Atmalıyız bunu. Jonathan Bamba. Bamba gol! 2-1. Son anda Jonathan Bamba'nın golüyle Celta de Vigo 2-1 Osasuna'yı mağlup ediyor. Ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzleyen ve izlemeyen herkese teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bir önceki videomda 300 görüntülenme yaptığınız için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.